Dünya ünlü grafiti sanatçısı Guillaume Legros yani Saype İstanbul'da. Sanatçı geçen yıl Paris'te başladığı Duvarların Ötesinde adlı projesini bu kez İstanbul'da gerçekleştirdi. Beykoz Çayırı, Boğaziçi Üniversitesi'nin bahçesi ve Unkapanı'nda yüzer bir platforma üç büyük fresk çizen sanatçı sembolik bir insan zinciri yaratmayı amaçlıyor. Geçen yıl Forbes dergisinin hazırladığı sanat ve kültür alanında dünyanın en etkili otuz yaş altı insanları listesine giren Saype, projesinin detaylarını Ne Yapsa anlattı.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Çok memnun oldum. Ee, evet, eşim Türk. Çok mutluyum, buradayım. C'est vrai que j'ai un, un rapport très fort avec la Turquie, je me sens un peu comme chez moi et c'est vrai que je pense que je partage beaucoup de valeurs peut-être de la famille et des, des valeurs de la Turquie.
Türkiye'de olduğum için çok mutluyum. Gerçekten Türkiye'de kendimi evimde hissediyorum. Özellikle aile değerleri ve Türklerin kültürel değerleri bana çok yakın.
Voilà, je suis très très heureux, c'est vrai que la, la culture turque euh, m'attire particulièrement.
Kendimi iyi hissediyorum.
Alors effectivement, j'étais infirmier de, de formation initiale, mais j'ai commencé la peinture avant d'être infirmier.
Aslında hemşireydim ama resim yapmaya ve boyamaya daha önce başlamıştım.
En fait, euh, j'ai toujours plus ou moins fait les deux.
Erken yaşta hemşire olunca ve o yaşta ölümle yüz yüze gelince insan kendi varlığını sorguluyor.
Et je crois que je me suis toujours inspiré un petit peu des deux, c'est-à-dire que mon travail d'infirmier m'a, je crois, fait réfléchir sur mon existence et, et, et en rapport avec la mort tout jeune.
O zamandan itibaren ne katabileceğimi ve yerimi sorgulamaya başladım.
En fait, comme j'ai toujours fait les deux, euh, ce qui s'est passé, c'est que quand j'ai commencé à être plus ou moins connu, je travaillais par exemple de nuit en tant qu'infirmier de jour, en tant que peintre.
İlk başladığımda iki işi birden götürüyordum. Gece birini, sabah birini yapıyordum. O dönemde de eşimle beraberdim.
Et puis à un moment donné, j'arrivais plus vraiment à suivre le rythme.
Şu anda çocuğumuz yok. Bana sanatını yapmak istiyorsan şu an zamanı diyen eşim oldu.
J'étais déjà d'ailleurs avec ma femme à l'heure actuelle, à ce moment-là. Et puis elle m'a un petit peu complètement
Beni bu konuda o destekledi.
Si je dois parler aussi de la spécificité de mon travail, de peindre directement sur l'herbe, une peinture éco-responsable, c'est arrivé en deux mille douze, plus ou moins.
iki bin on ikiden beri bu tekniği kullanıyorum. Hemşirelik mesleğim bu alanda düşünmemi ve biraz ekoloji ile Budizm konularıyla da ilgilenip hepsini birleştirerek buralara gelmemi, bu konuları ele almamı sağladı.
C'est un mélange de mon influence de mon travail d'infirmier, mes lectures autour de l'écologie et du bouddhisme, mais aussi. Alors, pour le contenu, quand j'ai commencé à peindre sur l'herbe, j'ai compris qu'il fallait avoir une peinture qui soit éco-responsable.
Bu işe ilk başladığımda hemen ekolojik bir boya bulmam gerektiğini anladım ve yaklaşık bir yıl sadece araştırma yaptım.
J'ai passé à peu près une année à faire des recherches de différents colorants, de différentes recettes, pour que ma peinture soit, euh, je dirais, fonctionnelle.
Hala araştırmak işimin çok büyük bir bölümünü kapsıyor. Sürekli yeni doğal pigmentlerin arayışındayım ve bu pigmentlerin dayanması için yapışkan maddeleri de doğal kullanıyorum.
Et je dis aussi dire que une grosse partie de mon travail, c'est la recherche et développement. C'est-à-dire que j'essaye d'optimiser les procédés.
Hala boyayı geliştiriyorum.
Pour la partie technique de la réalisation de l'œuvre, généralement, euh, une fois que je sais où je veux me placer, ce que je vais dessiner, on j'organise un photoshooting.
İşim önce fotoğraf çekimiyle başlıyor. Fotoğraf üzerinden yola çıkarak çalışıyorum. Çektiğim fotoğrafı kareler çizerek bir büyük boyuta taşıyorum.
Généralement, je travaille à base de photos. Sur cette photo, on a une, je mets une sorte de grille.
O kağıdın üzerine çizdiğim kareleri çimin üzerinde tahta parçacıklarıyla hazırlıyorum.
Et cette grille, je la reporte, ça s'appelle une mise à l'échelle, directement sur place, en, avec, en mettant des petits bouts de bois dans le sol pour s'éloigner.
Sonra içine kontürü çiziyorum. En sonda içini dolduruyorum.
Actuellement, d'ailleurs, je suis en train de travailler sur autre chose, mais dans la peinture, c'est Principalement du charbon de bois, de la craie, et de la caséine, qui est la protéine du lait, qui me permet de faire des sorties de sol naturelles.
İşler tahta kömürü ve tebeşirden oluşuyor ve yapıştırıcı madde olarak da kazein diye süt proteini kullanıyorum. Böyle çalışıyorum çünkü hayvansal madde de kullanmak istemiyorum.
Par exemple, dans la recherche et développement, j'essaie de changer la caséine en amidon de maïs.
Mısır nişastası kullanarak ilerlemeye çalışıyorum.
On a un peu les mêmes propriétés, mais je pourrais sortir de la cause animale, ce qui est quelque chose qui me tient à cœur. Je, je pense que dans la démarche artistique, en tout cas dans la mienne, c'est vrai que j'ai un esprit un peu compétiteur.
Biraz rekabetçi bir yapım var. Sanatçı olduğunuz zaman zaten ilerlemek, sesinizi daha çok duyurmak istiyorsunuz.
Je dois dire que quand j'ai commencé, je le faisais aussi pour essayer de, de, d'être connu et de changer les choses.
Bu bende de var. Açıkçası Forbes listesine seçilmeden önce dergiyi bilmiyordum.
Je crois que quand t'es, quand t'es artiste, t'as envie que ton art, à un moment donné, se diffuse.
Dolayısıyla bu bir amaç değildi.
Euh, donc c'est clair que l'objectif en tant qu'artiste, je le pense, généralement, c'est de, c'est de faire circuler son art ou ses messages, ou son esthétisme, et cetera.
Ancak sesimi duyurabilmek ve mesajımı geçirebilmek benim için her zaman önemli bir hedefti. Gelecekte ne olacağımı düşünmek yapabileceğim bir şey değil. Kimse yarın ne olacağını bilemez.
Après, prévoir ce qui allait m'arriver, qui sait ce qui arrive le lendemain. Donc. Après, concernant mon futur et comme je me vois,
Bu projede çalışan üç çocukluk arkadaşıyız.
je dis souvent que euh, dans mon travail, on a trois potes d'enfance, un photographe, qui essayons de se mettre en avant pour défendre des idées et des visions.
Bir de fotoğrafçımız var. Geleceğime baktığım zaman hep söylediğim şey, biz sadece sesimizi duyurarak kendi idealimizde düşündüğümüz güzel bir dünyaya sanat aracılığıyla bir katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Moi, ce qui m'intéresse vraiment dans, dans mon travail, je crois que c'est important que les générations, et nos générations, des jeunes générations, euh, se mettent en marche pour défendre des idées et le monde qu'on a envie de voir naître demain.
Umuyoruz ki bizim yaptığımız işler ve fikirler sanat aracılığıyla gerçek hayatta yerini bulabilsin, gerçeğe dönüşebilsin.
Et je trouve, dans, dans, dans la, dans la question de monde meilleur, je veux dire qu'on est dans un monde qui n'est pas bon, et j'aime pas dire qu'on va, va vers un monde meilleur.
İyi bir dünyaya ilerlemek demek, bugünün iyi olmadığını söylemek olur ve ben böyle bir şey söyleyecek biri değilim.
Par contre, je me dis qu'on avance dans la direction dans laquelle on regarde.
Zaten doğam nedeniyle iyimser bir insanım. Ne tarafa, ne yöne doğru bakarsak onu yaratacağımıza inanıyorum.
Et je crois que si on regarde dans une direction qui est optimiste, des valeurs, à mon avis, de vivre ensemble, d'optimisme, de respect de l'autre, et cetera, on ira vers ce monde-là.
Bizim istediğimiz her zaman optimist, birlik ve beraberlik içinde yaşayabileceğimiz bir dünya.
Nos générations, on a une, on a une réelle implication.
Biz gençler olarak yarınki dünyayı kuruyoruz şu anda.
C'est-à-dire qu'on doit, on doit réellement se mettre en marche pour défendre ses idées.
Dolayısıyla bize büyük bir sorumluluk düşüyor.
Et finalement, si on veut changer les choses, on doit se mettre, nous, tous ensemble, en marche, auquel je crois profondément.
Aslında birbirine çok bağlı bir dünyada yaşıyoruz. Bu bağlı dünyanın arasına duvarlar yapmak gerçekten bir illüzyon ve yanılsama olur.
Et juste pour un aspect projet Beyond Walls, on a juste envie de dire que je crois qu'on est dans...
Dolayısıyla bu işaretle ben el ele, birlik içinde olduğumuz bir dünyayı resmediyorum.
Çok teşekkürler. Biliyorsun benim için insan, Türk insanlar çok iyi.